Milletvekilleri.
Kim laf atıyor bilmiyorum da. Siz laf atıyorsanız tırnakçılığa alışmışsınız zaten canım, milletvekiliyiz. Adamın cebindeki telefonu çalıyor. Telefonu laf atma. Bak o telefonu asit kuyusuna atsan da içindekileri çözebilecek teknolojiye ulaştık biz. Amerika'da yok, Amerika'da. Teröriste terörist diyoruz. Destekçisine de terörist diyoruz. İhbarcısına, işbirlikçisine, çocukları kandırıp dağa gönderen belediye başkanına terörist diyoruz. İmralı'daki, İmralı'daki devrik terörist başına terörist diyoruz. Ve koltuğu için birbirini yiyen Edirne'deki Demirtaş'a da, Karayılan'a da, tecavüzcü bir çirpin Duran Kalkan'a da terörist diyoruz. Sizin az buçuk haysiyetiniz olsa şu siviller için bir gün başsağlığı dilerdiniz. Haysiyetsizler, haysiyetsizler, haysiyetsizler. Az buçuk. Bu çocukların hesabını vereceksiniz. Bunlar, bunlar emekçi. Hiç utanmıyorsunuz değil mi? İşçi bunlar, işçi. Alın teriyle para, para kazanmak isteyenler. P K K'nın kölesi olmuşsunuz. P Y D ile P K K aynı diyen Amerika ile Avrupa'nın gözüne girsin burası. Gözüne girsin. Bunların içerisinde bizim insanlarımız var. Size bir şey söyleyeceğim. İstismar edemeyeceksiniz. Kürtler de, Aleviler de bu ülkenin çimentosudur. Çimentosudur, çimentosudur. Hanımefendi, bunların kim olduğunu biliyor musunuz? Sen bu resimlere bak. Çocuk terörist bunlar, çocuk. Çocuk terörist. Kız bunlar, kız. Hanımefendi, yalandan İslam'dan bahsediyorsun. Yalandan Müslümanlıktan bahsediyorsun. Bak beni kızdırmayın. P K K terör örgütü. Bak beni kızdırmayın. Köylere gitti. Kocalarını evden çıkardı. Kadınlara tecavüz etti. Alçaklar. Alçaklar. Oh! Paralar P K K'ya gitmiyor. Millete gidiyor. Oh! Oh! Alçaklar! Bak beni konuşturmayın. Bak beni konuşturmayın.
Ya başım ağrıyor.
Bizim başımız ağrımaz. Onların sesini keseceğiz. Keseceğiz, keseceğiz. Merak etmeyin. Bu kış terör örgütünü mağaralarında yalnız bırakmayacağız. Onlara sürprizimiz var. Onlara ecel teri döktüreceğiz. Onları üşütmeyeceğiz.